Merhaba. Konumuz özel eğitim çocuklarımız ve onların evdeki yaşantılarında hem ailelerini hem kendilerini daha konforlu yaşayacak şekle getirmeleri için gereken önlemler. Yanımızda çok değerli öğretmenimiz Feride Bakal var. Feride Hocam, bugün sizinle öğrencilerimizin acil durumlarda kendilerini bir şekilde ifade edebilip yetkili kişilere ulaşabilmeleri için neler yapmaları gerektiğini ve bunun nasıl öğretilebileceğini konuşacağız. Bu konuda söz sizde, buyurun.
Ee, öncelikle bu noktada hangi kurumları araması gerektiğini öğretmemiz gerekiyor ve bizim aciliyeti olan üç, hatta jandarmayı da sayarsak dört tane e, birimimiz var. Bu birimleri öncelikle çocuğa öğretmek zorundayız. Hangisinin ne iş yaptığını bilmesi gerekiyor. Bu noktada çocuğun bir ön koşul beceriye sahip olması gerekiyor. Yani ön koşul beceriden kastımız şu. Ambulansı bilmeden önce ambulansın sağlık hizmeti verdiğini bilmesi gerekiyor. yüz on ikiyi aramadan önce. E, itfaiyeyi yüz onu aramadan önce bunun ne iş yaptığını, kimlerin orada çalıştığını bilmesi gerekiyor. Yani bu çocuğa acil numaraları öğretmemiz için öncelikle bu ön koşul bilgileri sağlamış olması gerekiyor. Bunlar için de sadece çocuğun ihtiyacı duyduklarını öğretmemiz yeterli. Mesela orman yangın hakkını, hattını çocuğun bilmesine çok gerek yok. Çünkü o yangını onun dışında diğerleri de görebilir ve arayabilir. Ama evde bir kaza geçirildiğinde ya da okulda bir kazayla karşılaştığında kimi araması gerektiğini çocuğun bilmesi gerekiyor ki kendi hayatını rahatlıkla idare edebilsin, birinin başına bir şey geldiğinde müdahale edebilsin diye.
Bu eğitimin basamaklarını nasıl sınıflandırabiliriz?
Ee, öncelikle çocuğun ön koşul becerileri bilmesi gerekiyor. Yani hastanenin, ambulansın, hemşirenin, doktorun ne iş yaptığını bilmesi gerekiyor. Bunları bildikten sonra çocuğa ambulans bir sağlık hizmetidir ve hangi durumlarda sağlık hizmeti verdiğini öğretmemiz gerekiyor. Mesela çocuğa resimli kartlarla e, kaza yapan birini gösterebilirsiniz, merdivenden düşen birini gösterebilirsiniz. Bunu okuma yazma bilen bir çocuksa okuma yazma şeklinde yapabilirsiniz, soru cevap şeklinde yapabilirsiniz. Evinizde bunları tekrar edebilirsiniz. Bunları öğrettikten sonra çocuğa bu sefer ambulansı aramamız için bizim ne yapmamız gerekiyor diye konuşmamız gerekiyor. Ambulansı aramak için numarası var. Bu numara nedir? yüz on iki. Bazı çocuklarımız e, üç basamaklı sayıları bilemeyebiliyorlar. Ama bu e, ambulansı arayamayacağı anlamına gelmez. Bunu tek tek basamak şeklinde de öğretebiliriz. bir, bir, iki şeklinde çocuğa tekrar edip öğretebiliriz. Araması gerektiğinde ne yapması gerektiğini ve ne kadar konuşması gerektiğini mutlaka öğretmeliyiz.
Bazen çocuklar hatları gereksiz meşgul edebiliyor öğrendiği için, heves ettiği için. Bunları da sadece acil durumlarda araması gerektiğini çocuğa öğretmek zorundayız. Aynı şekilde polisi neden araması gerektiğini de bilmesi gerekiyor çocuğun.
Peki e, genellikle biliyorsunuz bu tip konularda bir telefon çevirdiğinizde karşınıza operatör veya otomatik santral çıkıyor. Böyle bir durumda çocuğun e, bekleyip o sabrı gösterebilmesini sağlamak için özel bir çalışma yöntemi gerekir mi?
E, bunu başka şekilde uygulamalar şeklinde yapabilirsiniz. Evde drama şeklinde yapabilirsiniz. Cep telefonuyla siz santral hattındaki kişiymişsiniz gibi konuşabilirsiniz. O kişiye hangi şeyleri söylemesi gerektiğini anlatabilirsiniz. Bazen e, özellikle işte adres isteme konusunda çok büyük sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Eğer adresi bilmiyorsa, nerede olduğunu bilmiyorsa kimden yardım alması gerektiğini de öğretebilirsiniz. Evde anne kaza geçirdi, kalkamıyor. Çocuk telefonla yüz on ikiyi aradı ama adresi veremiyor. Adresi verebilmesi için ne yapması gerektiğini öğretmemiz gerekiyor. O zaman ya annesine götürecek, konuşabilecek durumdaysa ya da bir komşuya götürüp ondan yardım istemesini de öğretmemiz gerekiyor. Çünkü acil ve hayati konular bunlar. Çocuğun bunlarla baş edebilmesi gerekiyor.
E, çocuk bu e, herhangi bir yetişkini e, bulup da yardım edemeyecek durumdaysa e, adresi karşı tarafa taşıyabilmesi, e, anlatabilmesi için belli yöntemler var mıdır bunu öğretmek adına?
E, adresi e, öğretebilirsiniz çocuklara. Hani kalıp şeklinde e, öğretebilirsiniz, ezberleme şeklinde ya da okuma yazma biliyorsa bunları e, sık sık okuyup yazdırarak da öğretebilirsiniz. Ama her kaza her an işte evde olacak diye bir şey yok. Yardım istemeyi de mutlaka öğretmeniz gerekiyor. Çünkü sokaktayken başına bir şey geldiğinde e, numarayı aradığında e, yan taraftan birinden e, adres söylemesini isteyebilir. Ya da başka bir konumda başka birinin evindeyken başına bir şey geldiğinde e, adresi ezberlemiş değildir, bilmiyordur ve birinden yardım alması gerekiyordur. Bunu da mutlaka öğretmeliyiz çocuklara.
E, dedik ki yüz on iki ambulans birinci koşul olarak öğretilmesi gereken e, numara ve yardım alanı. Onun dışındakileri polis dediniz. Biraz ondan bahsedelim. Nasıl konuşabilir polisle?
Polise hangi şartlarda araması gerektiğini öğretmemiz gerekiyor. Yani bir hırsızlık durumu, bir suç durumu olduğunda araması gerektiğini bilmesi gerekiyor ya da güvenlikle alakalı bir sorun yaşadığında araması gerektiğini bilmesi gerekiyor çocuğun. E, aradığında işte kendini tanıtması gerektiğini, nerede olduğunu, ne yaşadığını anlatması gerekiyor. İsmini söyleyecek, soy ismini söyleyecek, e, bulunduğu yeri tarif etmeye çalışacak ya da adresi verecek ve ne yaşadığını anlatacak. Bazı çocuklarımız işte e, bağımsız e, sokakta dolaşabiliyorlar. Cüzdanını çaldırmış olabilir. Cüzdanını çaldırdığını söyleyebilmesi gerekiyor bu çocuğun. Ya da evde işte e, Bir kaza gerçekleşti, ambulansı aradı ya da ambulanslık bir durum değil, hırsız girdi. Bu durumda hırs, e, polise ihbar etmesi gerektiğini biliyor olması gerekiyor. Kaza durumlarında da aynı şekilde çocuk en kısa ve öz şekilde kendini ifade ederek anlatmalı durumu.
Hı hı. Üçüncü e, olarak başvurması gereken kurum.
Polisin ulaşmadığı noktalarda jandarmanın numarası da öğretilebilir. Aynı şekilde polise öğretildiği gibi jandarma da öğretilebilir. Bir de çok acil itfaiyeyi öğretebilirsiniz. Dediğim gibi hani bir, bir, sıfır şeklinde öğretebilirsiniz. O, e, üç basamaklı sayıları bilmeyen çocuklar için.
Bunun için kullanılması gereken yöntem e, bir drama şeklinde dediniz, çocukla bu konuyu çözmek veya
Olabilir. Evde canlandırabilirler. Veya e, resimli kartlar, videolar şeklinde de eğitimler yapabilirler çocuklarına. Resimli kartlar çok işe yarayacaktır. Gerektiğinde evde basit çalışma kağıtları hazırlayıp işte polis, jandarma ve e, itfaiye resmini yapıştırıp ya da ambulans resmini yapıştırıp altına bir soru yazıp okuma yazma bilen çocuğa, okuma yazma bilmiyorsa resimli kart yapıştırıp bu resimli kartta ne görüyorsun? Yangın var. O zaman hangisini aramamız gerekiyor şeklinde çocuğa görsellerle de sorular sorup e, pekiştirilmesi sağlanabilir.
peki e, çocukların gerekli gereksiz bu konuda bir e, arama eğilimi içine girmeleri halinde bunun çözümü nasıl olmalı?
E, bunu aslında bizim çocuklar daha duyarlı davranabiliyor, takıntılı davranışları olmadığı sürece. Bazı çocukların polise ya da doktora karşı e, çok sempati duyduğu için arama ihtiyacı duyabiliyorlar. Bunu özellikle çocuklara vurgulayarak anlatmalıyız ki sen aradığında yardıma ihtiyacı olan biri buna ulaşamayabilir. O yüzden gerekmediği sürece aramıyoruz. Polis görmek istediğinde dışarıda karşılaştığın polislerle sohbet edebilirsin ya da hemşire görmek istediğinde hemşirelerle konuşabilirsin şeklinde e, yönlendirebiliriz çocuğu.
Çocuk özel eğitime ihtiyacı olan bir çocuksa bu konuda daha mı hassas olduğunu gözlemlediniz?
E, genellikle kontrol altında tutulan çocuklar, e, nereye ne zaman ulaşabileceğini sürekli göz hapsinde tutulan çocuklar, o yüzden telefona ulaşıp ulaşmayacağını bilebilirsiniz. Bir de e, hafif düzey zihinsel engelli çocuklar bu konuda e, kalıplar oluştuktan sonra biraz daha zor kırıyor. Acil olmadığı sürece aramaması gerektiğini öğrendiğinde bu kalıbı artık çok zor kırabiliyor bazı çocuklar. O yüzden özel eğitimde öğrendikten sonra bu yerleşecektir.
Peki orta ve ağır düzeydeki çocuklar için böyle bir eğitim mümkün müdür?
Orta ve ağır düzeyde e, telefon iletişimi için e, önce konuşma becerisinin olması gerekiyor. Konuşma becerisi olmadığında e, belki bu biraz daha zor olacaktır. Ama e, belki operatörlerden farklı yönlendirme yapılıyor mudur bilmiyorum ama en azından e, Telefon numarasını arayıp bir yakınına götürüp onun konuşmasını sağlaması öğretilebilir.
Bu da önemli bir e, konu aslında.
Aynen. Ya da yardım çağırmayı öğretebilir.
Yani sonuçta bu konuda onların da yapabileceği bir takım aktiviteler olduğunu
Aynen. Düzey. Her çocuk kendi düzeyinde öğrenebilir.
aile bu konuyu e, mutlaka bu boyutta ele almalı diyorsunuz.
Aynen.
Bu değerli bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz Feride Bakal. Ee, sevgili dostlar, bu konuyla ilgili başka çocuklarımızın hayatını kolaylaştıracak konuları konuşmak üzere tekrar buluşacağız. Görüşünceye kadar hoşça kalın.